Bass in your face.
Günaydın arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Yasin Uzun. Şimdi sabah oldu. Saat şu an dördü yirmi beş geçiyor. Muzaffer almaya geldim. Tırımızın yanına geçeceğiz. Daha sonra yolculuğumuz başlayacak. Umarım kazasız belasız iyi bir yolculuk olur arkadaşlar. Ee, videonun başında her zaman söylediğim gibi videolarımızı izleyen arkadaşların yüzde altmış beşi kanalımıza abone değil. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız şimdiden çok teşekkür ederim. Bilecik'in içinde çektiğin arkadaşlar vardı dün. Şöyle Bilecik'in yarısından başlayaraktan içini çekebilirim. Burası heykel meydanı. Aslında Bilecik'i ne zamandır görmediğinize bağlı arkadaşlar. Bayağıdır görmeyenler için şuraya Waikiki açıldı. Yukarısında kafe falan açıldı. Burası Kayıp Plaza. İşte burger burger. Şuradaki kültür sitesi yıkıldı. Oraya komple çok güzel bir park yapıldı. Öyle. Yine şurada bir tane otel var. Kafe otel. Yani Bilecik gelişmeye devam ediyor. Ben Bilecik'in özellikle kafe kültürünü her videomda söylediğim gibi çok beğeniyorum. Bu terasçılık kültürü var burada. Genelde bütün kafeler teras. Ve dizaynları falan çok güzel, başarılı arkadaşlar. Üniversite öğrencileri falan da olduğu için genellikle kalabalık da oluyor. Boşta kalmıyor yani. Nüfusu oranladığınız zaman gerçekten çok iyi, çok güzel kafeler var. Çünkü daha önce Ankara'ya falan gitmiştim. Ankara Kahramankazan'da mesela bu kadar kafe yoktu. Hatta bir iki tane vardı benim gittiğim zaman. Nüfusu hemen hemen aynı Bilecik'le. Şurada hamam var sağ tarafta, köprünün altında. Az daha ileride buz pisti. Buz pisti duruyor değil mi kanki?
Ha?
Buz pisti duruyor değil mi? Ben de hiç gitmedim. Normalde niye yok diye şikayet ederiz. İşte gidip gezmedik. Uzun zamandır Bilecik'e gelmeyen arkadaşlar E D S'lere dikkat etsin. Kırmızı ışıkta Bilecik'te sakın geçmeyin. Af yok. Hele şu dönemde her hafta evimize ceza geliyor arkadaşlar. Dün trafik cezası yedik, videoyu biliyorsunuz. Eve geldik, eve de kağıt gelmiş. Başka bir ceza. Daha tam olarak hangisi olduğunu çözemedik ama muhtemelen bu İstanbul'da ters yönden çıktığımız var ya, ara sokakta. Orhan'ın yüzüne çimento döküldüğü gün. Muhtemelen o gün oradaki ara sokaktan yedik. Artık kameram vardı, ne vardı bilmiyorum.
Bir de bir ceza daha varmış. O ceza da kantarın cezası olabilir. Onun zarfını daha açamadık. P T T'deymiş. Adam müsait bir zamanda getirecek. Cezalar bitmiyor yani. Evet arkadaşlar, şimdi havaların dolmasını bekliyoruz. Gördüğünüz gibi yüklerimiz zaten hazırdı. Kazasız belasız bir yolculuk olması dileğiyle. <laughs> Evet arkadaşlar, hava bir türlü açmadı. Saat sekize geldi. sekizi beş geçiyor hatta. Şu anda geldik sayılır. Yaklaşık yirmi dakikalık, yirmi beş dakikalık yolumuz kaldı veya kalmadı. Bugün arkadaşlar daha dönüş bulmadık. Yani dönüş yükü arayacağız. Dönüş yükü bulacağız. Ondan sonra döneceğiz. Bakalım ayarlarsak güzel olacak. Bir saat, bir buçuk saat yükü indirirken işte o sürede bulsak kafi. İstanbul'un stresi yetiyor değil mi kanka?
Aynen.
İzmir bu konuda gerçekten çok daha rahat. Bir de organizeleri falan böyle şehir içinde değil. İstanbul her yeri dar. Ya da biz İzmir'de kötü bir yere gitmedik hiç. Evet arkadaşlar, şimdi gene benim mekana geldik.
Çek abi, çek, fark etmez, çek ya.
Polis olduğumu söyledim.
Hiçbir şey olmaz.
Bedava börek yiyeceğiz değil mi kanka?
Aynen. <laughs> Bedava börek.
Evet arkadaşlar, bugünkü diyet menümüzü direkt kıymalı börek, ayran.
Arkadaş. Montun düştü galiba.
Afiyet olsun abiler. Ay canımı yediğim. Ulan Orhan neredesin ya? İzlettin kendini. Orhan olsa şimdi çayı sömürürdü.
Evet.
İki bardak götürürdü burada. <laughs> Ulan adamları bıraktık, çayı aldık, <laughs> adamları bıraktık.
Abi evliliği anlatıyordun.
Ya.
Evlilik işte abicim, e, kendini zindan atmak gibi bir şey. Tek avantajın anahtarı sende. Eşiniz bu arada gardiyan olmuş oluyor. Girip çıkabiliyorsunuz ama gardiyandan izin alacaksın, izin kağıdı alacaksın. Ya bu şey değil.
Yakın zamanda evleniyorum.
Abi başını belaya sokarsın.
Şimdi dengeyi kurman lazım. Eğer dengede gidebilirseniz evlilik aslında güzel bir şey. Yani acısıyla tatlısıyla evlilik şart abicim.
Evet. Tabii tabii.
Bir düzen var, bir yani bir hayat arkadaşın var, güzel ama yine de zindandasın.
Kamera sokakta var abi.
Ne zindanları diye meşhur zindanlar?
Ya biz erkekler... Teşekkürler. Adam yol verdi.
Kamera sokakta var
Ya İstanbul'daki her taksici aynı değil işte bakın.
Evet. Vay vay vay.
İşte bir centilmen daha geldi. Bu da bayandan gördük abicim.
Abi İstanbul'a ne oldu biz gelmeyeli?
Evet.
Gazeteci falan mı sandılar?
Orhan, Orhan gelmeyince İstanbul'un kültür seviyesi yükseldi.
Evet. Evet.
<laughs> Orhan olsa gözleri yaşarırdı.
Adam Diyarbakır'ların eniştesi ya.
Diyarbakır'da şey olduk. Radyo Heavy, evde T R T Kürdi. Yani bunlar mecbur artık başımıza şey oldu. Diyarbakır'da en önemli böyle oluyor. Kimse bu
Ama
Diyarbakır'da mı evlendin?
kimse boşuna demesin.
Diyarbakır çok güzeldir ama gittin mi?
Ya boşuna demiyorlar Doğu'nun başkenti diye.
Aynen öyle.
Yani
Diyarbakır.
bu da hanım, bu da hanım
Malatya bence doğumlu.
yani.
köylü ya.
Malatya da güzel de Malatya'yı batı yaptılar herhalde ya. Askeriyede falan artık batı diye geçiyor diye biliyorum.
Yok ya.
Bizim askeriyede artık Malatya'ya gittiğin zaman doğu görevi sayılmıyor.
Ben ikinci orada yaptım. Güneydoğu oraya bağlıydı işte. Malatya'da.
Allah Allah. Aslında sen de gençsin.
Hı?
Gençsin.
Gençken derken?
Gençsin diyorum aslında sen de. Çok eski bir zaman olamaz yani.
Tabii canım. Ben geleli dört beş sene oluyor ama.
Hmm.
Başkan, hele gel. Şimdi bu çakmağımız, bu orijinal değil ama bunu eskiler daha iyi bilir. Bu da muhtar çakma. Ona transit geçti. Niye? Oradaki fırınları denetleyecek. Burada böcek var mı, ne var mı diye. <laughs> Uğur abi bize laf yok. Uğur Dündar'a. Tak geçiş.
Abi en güzeli ne biliyor musun? Davetiye. Davetiyen olacak abi. O davetiyeyi veren kişiyle senin sohbetin olacak. WhatsApp'ı aç diyorlar. WhatsApp'tan bakıyor böyle şak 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 şak. Resimlerin var mı? Görüşmelerin var mı? Onu bir arıyorlar. Ondan sonra doları çıkarıyorsun şöyle. Kameraya göstermiyorsun. Sallıyorsun şöyle. yedi yüz dolar falan olacak abi. Ondan sonra biraz öttürüyorlar seni orada.
Yani Şener Şen'in filmdeki gibi komşu, trinki karpuz, ham ham yok.
Kam ham.
Yani her türlü şeyden geçiyoruz.
Yani kim diyorsa ki ben Ukrayna'ya kimliği gösterip geçiyorum, o yalan. Yalan.
Neyse bu kadar muhabbet yeter, ben marş başıyım abi. Yoksa biz burada kalacağız. Bu muhabbet doyuyor.
Ya Ukrayna'ya kaçmamız lazım.
Aynen.
Evet.
Ama bambaşkalar. Anlatılmaz yaşanır.
Böyle aralardan nerelerden çıkıyorum. Fatura işlerini hallettik arkadaşlar.
Bakalım yol verecekler mi? Evet. Ben kendi yolumu kendim aldım. Bu fabrika da Bilecik'te. Bu arada böyle kameranın arkasına geçip çektiğim videolarda sesim sanki az çıkmış yeni mikrofon düzeniyle arkadaşlar. Alacağımız mikrofona baktım. iki buçuk milyardı. Onun parasını ayarlamaya çalışıyorduk. Dün beş buçuk milyar olmuş. Çalıştıkça hayallerimizden uzaklaşıyoruz. Arkadaşlar şimdi fabrikaya geldik. Buradan yapıştırıcı saracağız. Şuradan şöyle yönümü düzelteceğim. Park edeceğiz. Daha sonra yükleme işlemi başlayacak. Evet. Şimdi kapakları açacağım. Tek yönlü açacağım arkadaşlar. Nasıl bıçak?
He?
Nasıl bıçak?
Güzel kanka, üç metre.
<laughs> Ne oran var ne orantı. <laughs> Arkadaşlar bir kere de koyuyorlar beni. Gökyüzü çok güzel değil mi?
İyiyim böyle.
Üzerinde palet geliyor bazen arkadaşlar. Üzerinde gelen paletleri biz şuraya alıyoruz. O yüzden başındayız. Şu an paletli geldi mesela. Onları şuraya dizeceğiz. Yani üzerindekileri alacağız.
Evet.
Arkadaşlar yükleme işlemi hızla devam ediyor gördüğünüz gibi.
Hızlı. Bayağı hızlı.
Bir saattir buradayız. Ya bizim aslında yüklenirdi.
on dakikada bir saat taktık zaten.
Gelirken e, yanlış bir yere saptık. Oradan.
Orhan yüzünden. Bizim yüzümüzden değil. Telefonda bile işi karıştırdı.
<laughs> Biz navigasyona ne güzel geliyorduk.
Allah.
Orhan dedi ki size kestirme bir yol söyleyeyim. Sonra iletişim kopukluğu oldu, anlaşamadık. Orhan bizi Bilecik'e dönüyor sanıyor. Buradan çıktık sanıyor. Biz de Orhan bize burayı tarif ediyor sanıyoruz.
Ne kadar otoban varsa girdik Orhan'a.
Bayağı bir karıştırdık. Bir yerlerden girdik çıktık geldik gene. O yüzden biraz geç kaldık. Ya aslında bak iki kestirme yapayım diye hani gördün değil mi? Ne kadar uzattık.
Evet. Öğle arası bize karşı.
Aynen öyle.
Orhan'a hesabını soracağız Bilecik'e varıp.
<laughs> O araya bir sıra daha sığdıracağız. Toplamda kırk sekiz palet olacak dediler ama paletin tanesini altı yüz kilo dedi abi. Bilmiyorum, yanlış biliyor olabilir. Normalde yirmi yedi ton olarak orada hesaplanmış. Muhtemelen e, bilgisi doğru değil. Zaten kantara çıkınca belli olacak. Biliyorsunuz biz tonaj atmıyoruz. Tonaja karşıyız. Abi.
Olmadı.
Burası niye olmuyor?
Şurada takıldı ya. Bu taraftan az geç. Dayalı mı ayağına abi? Şu kadar bir şey.
Şu an burası iyi gelir.
Az kaldırsana abi. Buraya takıldı.
Ne oldu?
Ha buna takıldı.
Vallahi.
Ha.
Evet, şimdi oldu arkadaşlar. Oradan bir takoz daha almamız gerekti. Tek kafama takılan çadırın buradan uçmaması. Onu da bu köşeye sıkıştıracağım artık çadırları. Evet değerli dostlar, yüklerimiz sarıldı. Yola çıktık. Şimdi yavaş yavaş gidiyoruz. Hava yağmurlu. Aslında çok güzel. Yavaş yavaş kış geldi arkadaşlar. Kışın işlerin ne olacağından korkuyorduk. Ama gördüğünüz gibi hani Allah'a şükür boş kalmıyoruz. Sadece öyle tonajlı yük falan denk geldiği zaman biz gitmiyoruz. O yüzden bu hafta birazcık ondan dolayı boş kaldık diyebilirim açıkçası. Çünkü tonajın zararlarını biliyorsunuz. Hem arabanıza zarar, hem lastiğinize zarar, hem yollara zarar, hem tehlikeli, hem Allah göstermesin bir kaza yaptığınızda kasko aracınızın zararını karşılamıyor sevgili dostlar. O yüzden dolayı biz elimizden geldiğince kanun adamı olmaya çalışıyoruz. Şu silecekler de. Heh. Bu arada arkadaşlar yorumlar geldi. En çok hangi ilde şoför var diyorduk, hatırlıyor musun?
Evet.
Ben yorumlardan Konya gibi gördüm. Ama sanki Nevşehir'de de böyle bir potansiyel var. Aksaray'da var, Konya'da var. Sanki Nevşehir'de de böyle bir şoförcülük var gibi. Çünkü çok Nevşehirli var.
Yağmurda şuranın manzarasına baksana. Çok güzel değil mi? Arkadaşlar Marmara'nın görüntüsü gerçekten efsane. Denize kıyısı olan yerde yaşayanlar çok şanslılar. Özellikle biz Bilecikliler bunun yokluğunu çok yaşıyoruz. Map'imizde bir problem var arkadaşlar. Böyle tırırt tat tat tırırt yapıyor, bırakıyor. Artık anlatmaya çalıştım ama umarım anlayabilmişsinizdir. İnşallah büyük bir sıkıntı değildir. Bilen arkadaşlar varsa yardımcı olursa sevinirim. Bak şu an rampa çıkıyoruz değil mi?
Yok düz ya.
Düz mü?
Düz bir rampa.
Mesela bana şu an rampa çıkıyormuşuz gibi geliyor. Bazen yanıltıyor beni. Rampa inerken rampa çıkıyormuşuz gibi geliyor. Şu an mesela düzmüş.
İzmir yoluna daha çok oluyor ya. Bana öyle geliyor.
İzmir, İzmir'e alıştım ya.
Buralarda bir şey.
Bana da İstanbul yolunda çok oluyor.
Bize Barış'la hep öyle denk geliyor.
<laughs> O tırda oluyor ama arabada olmuyor. Dur be, egzoz açıkken deneyeyim.
Yapıyor.
Arkadaşlar siz duyun diye egzoz açıkken yapıyorum. Cam az bir şey açsana. Bakın. Şu anda göstereyim size. Çekiyorum. Şununla alakalı olabilir mi ya? Şuraya hiç bastın mı?
Yok.
Devir yükseltiyor. Acaba gaz mı veriyor araba?
Olabilir.
Şuradan geçerken de insan şurayı çekemeden duramıyor.
Güzel.
Benim denizcilik çok büyük hayalimdi de. Olmadı be.
Ben de pilot.
Pilot
Ha.
olsun, gene pilot varsın. <laughs> Ya, gerçekten ciddi anlamda istiyor muydun pilotluğu?
Yok.
Yok. Şakası yapıyorsun. Şuraya bir geçelim de bir daha deneyelim bakalım. Bence şununla alakalı ya. Muhtemelen hız sabitleyiciyle alakalı diye düşünüyorum arkadaşlar. Kanka olabildiğince sabit tutarsan daha güzel olur. Hani bir gezdirdikçe şey yapıyorlar, rahatsız oluyorlar.
Kapatacaksın zaten şimdi. Fazla rahatsız olamazsın. Yoruldum.
Bir egzoz show yapalım o zaman. Tedavi olmak isteyen arkadaşlar vardı. Bu onlara gelsin. Arada sırada tedavi ediyorum arkadaşlar. Ne kadar kendim fazla hoşlanmasam da hoşlananları kırmıyoruz tabii ki. O kadar yaptırdık. Biz egzozu bu arada sizin için yaptırdık arkadaşlar. Öyle çok egzoz şey olan bir insan değilim ben. Orhan da hani egzoza gerek duymaz. Tabii Orhan'ın biraz sevgisi var egzoza karşı ama gene de dedik YouTube için falan yaptıralım. Bir de ben yasak olduğunu bilmiyordum biliyor musun?
Hı.
Çocuk kaynatırken anlattı. Bunlar yasak abi, dikkat edin dedi. Nasıl yani dedim. Yasak mı? Aynen yasak. Orhan da ben yasak olduğunu biliyorum sanmış. Konu öyle oldu bitti. Evet arkadaşlar, yolculuğumuz keyifli bir şekilde devam ediyor. Ee, bugün de bu videoyu burada bitireyim sevgili dostlar. Sonra indirme videosu yaparız yine. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız videomu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Siz videomu beğenip kanalıma abone olduğunuzda söylediğim gibi biz çok mutlu oluyoruz. Ee, aynı zamanda arkadaşlar Muzaffer'e de çok teşekkür ediyorum. Kendisi geliyor, yardımcı oluyor bize. Sağ olasın kanki.
Ne demek?
<laughs> Evet, kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.